Herkese merhaba sevgili izleyiciler. Mutlu haftalar olsun. Bu da gündeme gelmeliye hoş geldiniz. E, aramıza hafta sonundan beri aramıza yeni katılanlar da var. Onlara da ayrıca hoş geldiniz demek istiyorum. Evet, haftaya başladık ama yine oldukça yoğun bir gündemle başladık. Dün akşam yatarken dolar on altı kırktı, sabah uyandık on yedi kırk üç karşımızdaydı. Cumhurbaşkanı hafta sonu yeni açıklamalar yaptı. TÜSİAD'la ilgili açıklamalar yaptı. E, gram altın bin liraya geçti. Gerçekten konuşulacak çok şey var. Fazla uzatmayalım. Hemen Murat Bey'e dönelim. Merhaba Murat Bey, iyi haftalar.
İyi haftalar sevgili Ebru. Bütün izleyenlerimize de iyi haftalar diliyoruz. Ee, yani senenin son on günündeyiz. Bu on günün çok kaotik ve sıkıntılı geçeceği aşikar.
Evet.
Böyle başlayalım.
Evet.
Yani biz yatıyoruz ama dolar yatmıyor. Biz uyuyoruz, dolar uyumuyor.
Kesinlikle öyle. Gerçekten dediğim gibi yatarken en son baktım, hani artık ona bakmadan kalkamıyoruz. Sabah da ilk kalktığımızda eskiden sosyal medyada neler oldu falan diye bakılırdı. Şimdi herkes dolar, euro ne oldu, altın nereye gitti diye hemen telefonlarını alıp ona bakmaya başlıyorlar. Yatarken on altı kırkta kalktık on yedi kırk üç. Daha bugün nereye kadar gidecek onu da bilmiyoruz ama ben biraz da Cumhurbaşkanı'nın açıklamaları herhalde etkili oldu değil mi bunda? Önce bir... E,
Şimdi e, ya Cumhurbaşkanı da bir tuhaf. E, N A S diyor, ben faize karşıyım diyor. Ama nedense bu N A S Merkez Bankası politika faizini ilgilendiriyor. Mesela Kredi Yurtlar Kurumu'ndan e, burs almış, K Y K borcu olan gençlerimize, öğrencilerimize olan faizi ilgilendirmiyor. Ya da e, tarım kredi kooperatiflerinin e, çiftçinin ensesinde boza pişirdiği faizleri ilgilendirmiyor. Halbuki bunlar Sayın Cumhurbaşkanımızın N A S'ının bir imzasına bakar. Yani sildim bu faizleri, herkes asıl parasını ödesin, faiz haramdır dese e, ortada bu e, büyük bir rahatlama olur en azından o kesim için. Aynı şekilde vergi ve sigorta e, borcu olanlara da ras, nas mas geçerli değil. Onlar da paşa paşa gidip faizlerini ödüyorlar. Yani e, Erdoğan'ın bu nas işi bir tuhaf. İki, daha evvel de kendisine böyle bir çağrı yapmıştım. Ya kardeşim sen bu nas işine cidden inanıyorsan, bunun doğru olduğunu biliyorsan nas'ın azı çoğu olmaz. Sıfırla faizleri. Yani şimdi e, on dört on beş seviyesindeki bir faiz NAS'ça kabul ediliyor da ne bileyim yirmi, yirmi bir, yirmi beş bu mu kabul edilmiyor? NAS'ta öyle bir şey mi var? Eğer NAS'sa sıfırlayacaksın. Niye yapmıyor?
Evet.
Şimdi işin açığı NAS mas bahane Ebru. Ekonomi patladı. Korkunç bir çöküş ve buradan e, bütün izleyicilerimiz e, şey yapsın, e, dikkatle bunu not alsın. E, ekonomide bir ani stop, ani duruş. Çünkü e, gerçekleşebilir. Çünkü fiyatlama davranışları bozuldu. Yani kimse bilmiyor. iki bin yirmi ikide dolar yirmi iki lira mı olacak? Bilmiyoruz. otuz lira mı olacak? Bilmiyoruz. Yarın dolar on beş mi olacak? Onu da bilmiyoruz.
Evet.
Yani bazı böyle iktidara yakın kalemler Türkiye Gazetesi'nde falan böyle kambiyo kontrolleri, sermaye kontrolleri falan filan diyor. Onlar da yangına körükle gidiyorlar.
Hı hı.
Ya bunlar hani iktidarın yanında görünüyor ama dostlar mı düşmanlar mı onu da anlayamadım işin açığı. Bunlar çok tehlikeli konuşmalar. Yani iş kontrolden çıktı, bayır aşağı yuvarlanıyor.
Evet.
Bunu söylemiştik de Eylül ayında söylemiştik Ebru.
Evet. Peki Murat Bey, dediniz ki yarın on beş olacak mı onu da bilmiyoruz dediniz. Tabii şimdi izleyicilerimizin de aklında kalan şu anda on beş olacak mı sorusu. Gerçekten öyle bir şey mümkün olabilir mi? Yani hani bu, e, ekonomik iklimde bu kadar düşürülebilir mi? Merkez Bankası ayrıca bugün altıncı müdahalede bulunabilir mi? Bulunsa bir işe yarar mı?
Şimdi e, sonuncuyu söyleyeyim. Merkez Bankası'nın müdahale etmek için elinde fazla bir argümanı yok.
Hı.
Faizleri yükseltebilir. E, Erdoğan izin vermiyor. Döviz satabilir. E, parası olmadığını herkes biliyor. Yani e, dövizi sattığı anda talep doğuruyor. Aha biri çıktı ucuza döviz satıyor hemen kapalım diye.
Evet.
Ne satarsa satsın bu altı milyar dolardan fazla olmayan parasını sattı. Gene kimse e, dinlemedi. E, Erdoğan işte dövizlerinizi bozun, yastık altındaki altınları getirin çağrılarını defalarca yaptı zaten.
Bir işe yarar.
Onu da kimse dinlemedi. Dolayısıyla Merkez Bankası'nın elinde fazla bir imkan yok. Yani şu olabilir, işte böyle bir sürpriz çıkış yapıp ya bizim nasıl yanlışmış ya da biz nasıl yanlış anlamışız derler. Bir e, enflasyon yüzde yirmi bir, biz faizleri yüzde otuza çıkarıyoruz derler. Onun da başka etkileri olur. Ama en azından
Ama Cumhurbaşkanı da çok istikrarlı devam etmiyor ama hafta sonu farklı yerlerde konuştu. Aynısını yani her yerde de faiz söylemlerine devam etti. E, yani şu demek oluyor ki işte yılbaşından sonra hani böyle bir beklenti değildi, artık bundan sonra en kötü pas geçilir diye düşünülüyordu ama yani Cumhurbaşkanı'nın bu açıklamalarından sonra faiz indiriminin devam edeceği artık çok aşikar değil mi?
e gayet tabii yani e, şimdi e, herkes ayrı telden çalıyor. Maliye Bakanı dediğimiz zat-ı muhterem ayrı şey söylüyor. Kavcıoğlu Merkez Bankası Başkanı hıkmık ediyor ama Cumhurbaşkanı net konuşuyor, indirilecek deniyor. Şimdi ülkedeki tek yetkili de Cumhurbaşkanı. Yani ne, o ne derse o olur. Yani dediğinin aksini yapanların başına neler geldiğini işte Lütfü Elvan ve Naci Ağbal örneklerinde gördük.
Şimdi Erdoğan bir stratejiye girdi. Bu strateji uyarınca bir takım adımlar atıyor ve bu adımlardan da e, geri dönüşü olmayacağı açık. Yani e, çünkü en azından kısa vadede dönmeyecek. Şimdi o kısa vadede dönmeyince, faizleri arttırmayınca, e, elde satacak döviz olmayınca veya işte I M F'e gidip I M F'ten yüklü bir kredi alınmadıkça piyasaya neyle müdahale edeceksiniz? Yani ortada bir itfaiyeci var, dolaşıyor ama ne suyu var, ne köpüğü var, ne de niyeti var müdahale etmeye. Bu yangın devam eder. Üstelik de bundan rahatsız olduklarını düşünmüyorum ben. Yani onların iktisadi sistemlerinin bir unsuru bu kur yükselmesi. Adam zaten bunu açıkça söylüyor. Diyor ki kurlar yükselecek, ihracatçı kazanacak, ithalat yapılamayacak veya az yapılacak. E, vatandaş e, ithal malları daha az tüketecek. İthal mallar pahalı olunca bunları ülke içerisinde üretmek karlı olacak. Bunları üreteceğiz.
İthal mallardan bahsediyorlar da vatandaş yerli mala yetişebiliyor mu ki?
Bunları
Yani ekmek kuyruklarını görüyoruz. Artık insanlar çocuklarına süt mama alamıyorlar. Artık ithal mal mı kalmış Allah aşkına? Hani ger- gerçekten insanı sinirleriyle ciddi anlamda oynuyorlar.
şey e, Ebru, e, e, ekonominin o kadar derinine inmiyorlar. Yüzeysel bakıyorlar. E, yani üretimi böyle kur oyunlarıyla, kur belirsizlikleri ortadayken arttırmak falan hikayedir. E, bu işler olmaz. E, olacak şey şudur.
Evet.
Korkunç bir hiperenflasyon dalgası. Daha bu asgari ücret milletin eline geçmeden asgari ücret deve olacaktır.
Evet.
E, o asgari ücretle alabilecekleri bugün iki bin sekiz yüz yirmi beş lirayla aldıklarının altında kalacaktır. Netice olarak bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete. E, iki bin yirmi ikiyi bırakın, üç gün sonrasını kimse öngöremiyor.
Evet.
Ve insanlar öngöremeyince öngörebildikleri şeylere, işte altına, dolara geçiyorlar, euroya geçiyorlar, paralarını orada saklıyorlar. Türk lirasına korkunç bir kaçış var. Türk lirasında kalanlar son bir ümit olarak borsaya giriyorlar.
Evet.
Girmeye çalışıyorlar. Çünkü orada e, hala çok ucuz ve Türk lirasıyla işlem görüyor. E, yani orası ne zaman patlar, ne zaman çöker orayı da tam bilemiyoruz. E, Cuma günü iki defa devre kesiciler çalışmıştı. E, e, tam böyle kusursuz bir finansal krizin ortasındayız, göbeğindeyiz. E, iktidarın da yapabileceği fazla bir şey yok.
Evet.
Yani ellerinden gelebilecek bir şey de yok.
Evet.
Ee, işte bir takım şeyler, çareler düşünüyorlar. Belki onları da soracaksın.
Onları soracağım ama e, şey dolar endeksli fonlardan da bahsediyorsunuz galiba. Onları da konuşacağız ama ben biraz da TÜSİAD'ı sormak istiyorum. İşte TÜSİAD açıklama yaptı. Arkasından Cumhurbaşkanı sizin tek göreviniz var. Yatırım, istihdam, hem size hem de yavrularınıza sesleniyorum falan dedi. Ayrıca hükümete saldırmanın yollarını aramayın, bizimle mücadele edemezsiniz de dedi. Yani bu açıklamalarla hükümete karşı bir savaş açılmış gibi bir imada bulunuluyor. Yani bu da biraz
İşte dediğim gibi Erdoğan kendi stratejisi, herkes bana savaş açtı, ben nasıl uygulamaya kalktım, ben iyi bir Müslümanım, hüküm bu, işte faiz günahtır, ben bunu indirince bütün herkes savaş açtım diye. Toplumun büyük bir kesimi işte TÜSİAD'da gibi şeylerde, yani zenginlerden herkes hoşlanmaz. Çünkü her, toplumun büyük bir kısmı yoksuldur, en azından kıskanır.
Evet, ayrıca onlar da keşke bugüne kadar daha önce seslerini çıkarmış olsalardı.
Olsalar da vesaire diye şey yapar ama TÜSİAD son derece doğru konuşmuş. Dediği şey belli. Kardeşim diyor, ekonominin kurallarına uyun diyor. Öyle nasla masla yirmi birinci yüzyılda ülke yönetemezsiniz diyor. Tabii bunu bu kadar açık söyleyemiyor. Gene nazik, kibar söylüyor. Ee, ama e, neticede doğru söylüyor. Yani Erdoğan çok üst perdeden konuşuyor ama e, yani onun da şey bir yere kadar, gücü bir yere kadar, iktisadi bir güç yok elinde.
Evet.
Burada TÜSİAD'a yönelik sizin göreviniz şudur budur filan de, TÜSİAD bir sivil toplum kuruluşudur. Görevi ülke siyasetine müdahale etmek, doğru yolu göstermek, kendi doğrularını veya kendi fikirlerini iktidara ve halka aksettirmektir. E, demokrasilerde kimse kimseye görev veremez. Ha, biz Erdoğan'a bir görev verdik, ülkeyi adam gibi yönetmesi. Bunun için bizim ve TÜSİAD'ın ve MÜSİAD'ın e, ödediği vergilerden maaşını alıyor zat-ı muhterem ve tek bir görevi var. Ülkeyi adam gibi yönetmesi, demokratik koşullarda yönetmesi, ekonomiyi iyi yönetmesi. Yani görevli olan TÜSİAD değil, görevli olan Erdoğan.
Evet.
TÜSİAD isterse e, kendi parası adamın kapatır dükkanı gider.
Evet.
Üretmiyorum der. Onun aldığı bir görev yok. Görevi alan Erdoğan. Bir kere daha Erdoğan orada yanlış yapıyor.
Evet. Peki, e, dolar endeksli fon dedik, biraz da ondan bahsedelim mi? Çıkaracaklar da en son durum nedir? Onda durum ne oldu? Bir taraftan da bireysel emeklilik fonları vardı. Şimdi onlar ne olacak? Aslında bir konuşulacak daha pek çok şey var.
Tabii şimdi e, burada B E S'teki fonlar eğer e, Türk lirasındaysa, Türk lirasına endeksliyse yandı gülüm keten helva. Yani o kadar parayı ödüyorlar, adamın parası durduğu yerde eriyor. E, B E S'e girenler biliyorsunuz e, ilk başta bir seçim yapıyorlar ve bu seçimi yıl içerisinde değiştirebiliyorlar. Fonun nerede kalacağına dair. Ama eğer fon e, altına endeksli değilse, ki B E S'te altına endeksli fonlar var e, veya benzer dövize endeksli değilse yandı gülüm keten helva, adamın B E S'teki parası gün be gün eriyor. E, yani Türk lirası varlıkların hemen hepsi eriyor. E, şey gelince, Eurobond işlerine gelince, şimdi devlet dolara, euroya endeksli tahvil çıkaracağım diyor. Kardeşim C D S'i bu kadar yüksek olan, C D S primi bu kadar yüksek olan bir devlete dövize endeksli para kim verir? Çok emin değilim. E, bu paralar geri ödenebilir mi? Ondan da çok emin değilim. Çünkü bir e, borç öteleme sorunu da konuşuluyor. Yani devlet borçlarını ödeyemez hale gelebilir. İki, e, Türk lirası olarak ödeyecek neticede. E, o zaman dövize erişim ne kadar olur? Erişsen hangi fiyattan döviz alabilirsin falan. Bunların hepsi soru işareti ama e, neticede bu fonları kim alacak? Bankalar mı alacak? Yoksa şeyler mi alacak? Ne bileyim devletin yönettiği böyle e, işte işsizlik fonu gibi, B E S gibi kaynaklardan mı alacaklar? Onları merak ediyorum.
Hı hı. Evet, peki. O zaman ben de size çok teşekkür ediyorum. Ee, bakalım yarın karşımıza neler çıkacak. Yatıyoruz, kalkıyoruz, farklı bir gündeme uyanıyoruz, farklı rakamlara uyanıyoruz. Yarına kadar o zaman çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.